Herkese merhaba, ben Şenol. Hunter'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Araçta bir miktar sabit durunca istop ediyor. İlk girdiğimde şuraları açtım. Şuraların hepsi soru işareti. Şuraya ulaşamadım. Arkadan dolaşmam gerekiyordu. Orayı salladım şimdilik. Daha sonra açacağım. Ondan sonra buraya ışınlanıp... Bir dakika. Neresi orası? Şuraya ışınlanıp burada birkaç tane soru işareti açtım. Bazı yerlere ayarladım. En son artık şuradayım. Oha, bayağı da su gibi gözüküyor da su değil yani. Girdiğim zaman göreceksiniz. Şuraya gidip açacağız. Soru işaretine bir bakabiliriz. Ondan sonra High Lake Swamp'a doğru gideceğiz. Artık yolda ne olur hiçbir fikrim yok. Bakalım hayırlısı. Ne kadar derinliği suyun. Bazı yerlerden geçiyor. DLC ile satıyorlar abi. Denizaltı olarak da çalışıyor. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Yani dediğim gibi bazı yerlerden geçiyor. <laughs> Oraya kadar. Bir şey olmaz. Oraya kadar. 2020 şeyi çıktı falan gibi bir şey okudum. O da ne bilmiyorum yani. Teknik olarak o oyun bende gözükmüyor ama oyunun DLC'lerine bakıyorum. Bunun DLC'leriyle aynı DLC'ler. Anlamadım yani. Hani 2020 versiyonu ne bu? RTX'te çalışan versiyonu falan mı acaba? Kuş lan o. Öyle bir şey var galiba. Emin değilim. Ama Steam'de 2020 versiyonu falan filan diyordu. 30 bir şeye satıyordu. Ki Steam'den oynuyorum. Tabi bunu Steam'den oynuyorum ya. Kafa karıştırma. Steam'den oynuyorum. Kütüphanemde var. Normalde onu bana sat. Ha yok, satıyor ama değil mi? Arkadaşına vermek için falan. Galiba. Hanım ben geldim. Tada, yeni outpost. Hoş geldiniz. Hepsi de birbirine benziyor lan. Biraz böyle bir üşenmişler galiba. Ne diyeyim. Muhtemelen. Şuna da gidelim de oradan yardıralım ya. 2 dakika bakalım. 300 metre bir şey değil, hemen şurada. Gidelim ona da bir bakalım neymiş. Oradan sonra yukarıya gideriz. Görevleri random veriyormuş galiba. Ki okuyup bakabiliyormuşsun, istediğini seçebiliyormuşsun. Fark etmiyor abi. Yani kafama göre beni götürsün bir yere. Hani illa ana hikaye tarzı bir şey demiyorum ki yani öyle. Yönlendiriyor işte hani ekstra içerik. Yapacak bir şeyler. Tamamen deli dana gibi dolaşmaktansa ki öyle de keyifli oluyor. Bayağı eğlenebiliyorsun o şekilde de. Sana kalmış. Ekstra experience veriyor. Tabii görevlerin içinden belki seçsek bana daha uygunu falan filan gibi bir şey olabilir de. Hallediyoruz bir şekilde be. Bu da tamamdır.
Şöyle işaretleyelim. Zaten alana girdiğimiz zaman görevi yaptığım için beni tebrik edecek falan filan. Yol yok zaten. Hop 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 hop. O tarafa yol yok zaten. Buradan doğru yardırıyorum. Ha bir dakika. Burada oğlum en yakın dürbün bu mu ya? Ciddi misin ya? Yani. Onu geçeceksin abi. Oraya kadar gidemem. Alana girdim. Ben onu bırakayım da. Anasını ağlatacak her şeyin. İki tane animal down from a hunting stand. Hı? İki tane hayvan öldür. İndir, bayılt neyse. Hunting stand. Şöyle falan mı? Hunting stand. Hunting stand ne lan? Şeyden falan bahsetmiyor değil mi bunlar? Hunting stand. Allah canını almaya. Ben burada hunting stand'i nereden... O dürbüne gitmezsem burada harbiden deli dana gibi dolaşacağım. Ya tahmin ediyorum şuralarda vardır abi. Ben şurayı işaretliyorum abi. Yola doğru ne çıkacağına bakarız. Tahmin ediyorum orada bir yerde var. 100 metre yakınına geldiğin zaman otomatik olarak soru işareti çıkıyor. Haritadan görmek istiyorsan gidip dürbünü açıyorsun ki dediğim gibi bu bölgeye en yakın dürbün şudur. Büyük ihtimalle orayı o açacak. Şöyle açar. Çok da ortada bir yerde. Hani burası şöyle açsa buraya ulaşmaz. Bu tahmin ediyorum geniş bir alanı bu açar ya. Tabii. Ya random kafama göre hop number 7 diyor görev içinde. Yani onu yollamış, onunla devam ediyorum. Sıkıntı değil yani, burada başka hayvan bulursam ona da yönelirim. Hatta mümkün mertebe şöyle boşluklara bakayım diyeceğim de daha yeni indim araçtan buralarda. Araç bayağı bir mındar ettiği için bu çevreye bir süre boyunca hayvan görebileceğimizi sanmıyorum. Biraz yürüyerek ilerleyelim, belki biraz daha ileride buluruz. Aha da ilk hayvanımı gördüm. İşaretleyemiyorum ama ayı galiba. Şu çalıların arkasında. Bu arada deodorant bitti. Fısfısımız vardı ya. Bitti galiba. Bir öncekinde de zaten söyleyecektim de unuttum. Neredesin lan? Yerinde durmuyor abi ayılar. Ya bir sefer görmüşlüğüm de var. Oturmuş. Ayı da gördüm yani. Ama maşallah yerinde durmuyorlar baba. Şurada bir yerde. Oho, Fizan'a gitmiş bile ya. Şurada falan belki görürsem. Görsem ne olur abi? Yetişemiyorum ki hayvana. Yatma yerlerinde falan anca. Peşinden giderek olmuyor iş yani. En fazla herhalde ayı peşinde koşmuşumdur bu oyunda ha. Manyak gibi koşuyorum, bana mısın demiyor. Uzaktan birkaç defa sıkmışlığım da var.
Hiç yani sallamadılar bile. Bir şey yok. Ben oraya gideceğim. Orada kule olduğuna inanıyorum. Yerse yoksa da geçmiş olsun, ne diyeyim. Ayı o tarafa doğru gidiyor. Ulan şurada bir şey gördüm sandım. Allah bilir nereye gitti. Şöyle açıklığa çıksan ne olur? He? Hiç açıklığa çıkmıyorlar abi. Kenardan kenardan. Açıklığı görüyor, otlara doğru gidiyor. Tahmin ediyorum öyle ayarlamışlar onu. Tipi kes ya. Şeytan diyor buradan çak anasını satayım da. Bu arada haritada şöyle koyduğunda metreyi yazıyormuş sağ aşağıda. 300 metre. Huh. O çok güzel, eyvallah. Ben onu görmemiştim. Koordinat da yazıyor, metrede yazıyor. Adam 300 metrede. Hani 200'e sallayayım 150 metreye kadar etkisi var ki ayı da. Ayı yani. O iş zor ya. Git diyorum bu taraf. Şuradan şöyle önünü kesme şansım diyeceğim de. Çünkü ne bileyim oradaki patikaya doğru gitmez diye mantık yürütüyorum da gidebilir de. Bu arada şey yok burada. Kule mule yok. Geçmiş olsun. Hayırlısı. Dolanacağım şimdi. Dediğim gibi av peşine kafama göre dolaşacağım. Kuleye denk gelirsem ama kuleyi yapacağım. İçine yatacağım. Hayır, bir daha tavşana dönmek yok. Hayır, artık bir daha tavşana dönmek yok. Bir tane ayı, iki tane tavşan gördüm. Başka bir şey görmedim de. Bir süredir bayağı da açıklık alan yani. Şurada da bir şey görürüm umuduyla girdim ortasına. Bayağı metre var abi. Şimdi buradan şuraları falan görüyorum herhalde. Hani oradan beni duymaması, görmemesi lazım. Şuralarda hayvan olsa hani benden kaçmaz herhalde. Bayağı mesafe o. Ama maalesef sıfır. Hiçbir şey kaybediyor. Yemek alanı, ne bileyim ihtiyaç alanı falan olarak. Hoş burası su şu anda da. Kıyısında köşesinde o da yok. Biraz kuru ya buralar. İlk soru işaretim. Hayır çünkü alanı bayağı hoş, buradan ortadan doğru girdim. Hani şuralarda da bir şey olabilir de. Şöyle tam bir dolaşayım dedim. Bu alanın içinde illaki bir kule var. Görev burada kuleye çık şey yap diyor. Hunting stand neyse işte. Böyle bir şeyler vur diyor. Öyle dediğine göre muhtemelen burada kule var. Ama bu bir kule değil bence. Değil. Geçmiş olsun, ilkinde tutturamadık. Ya şu tahtada dolaşmak nasıl daha az sesli olabilir? Bak sese bakın abi. Tahtada dolaşırken 3 kademe.
Çime geldiğin zaman hatta bu çimde ekstra iki kırmızı oluyor bak. Bazen bir kırmızı, bu çimde iki kırmızı. Nasıl ya? Değil mi? Tak tuk daha fazla ses çıkartmaz mı ya? Kokumuz yüzünden de sıkıntı yaşayabiliriz. Yok ki abi kimse zaten. Allah'ım yarabbim. Bayağı kuru. Sadece bir iki defa daha o ayı hala arkalarda dolaşıyor. Uzak ama yani. Gitmeye çalışsam kafayı yedirtir. Hiç bulaşmayayım ona. Sonra yine işin sonunda bir tane tavşan var baba bölümün de sonuna geldik olmasın. <laughs> Yapacak bir şey yok öyle. 2 saat dolaşınca herifin çevresinde. Bir de sonunda avcunu yalayınca problem oluyor. Neyse bu yol bizi güzelce etraftan dolaştırıyor. Yani iç kısımda şuralarda bir şey olsa 180 metre falan diyor çünkü hani göremeyiz de. Umarım yol üstünden gözükür. Burası iyice kıyamet sonrası senaryosuna döndü arkadaş. Hayvan hiç yok. Tavşan da dahil. Dayanamadım, buradan şöyle bir içeri girdim. İçeriden doğru geliyorum buraya. Şuradan da böyle girdiğime göre abi kule ya burada bir yerde. Buralarda bir yerde. Şurada bile olabilir ya. Şuraya girdim çünkü buradan karşıya çıktım. Hiçbir fikrim yok. Karşıda bir tane ayı bağırdı. Şu ana kadar ilk defa bir hayvan duydum. Aha. Şu. Warning call. Ya neyin warning'i kardeşim? Sen ayısın lan. He? Ayı ayı. Yani pençeleri çıkartıp abi koysan ortadan yaracaksın yani de. Ne ayısı bunlar ya? Ha kokum gidiyor ona. Allah canını. Evet. Aha. Koş baba. Allah rızası için. Koku o tarafa doğru gidiyor şu an. Onunla. Fıs fıs sıkamadık. Büyük ihtimalle koku harbiden iş yapıyor. Kulesin oğlum sen. Kulesin sen. Aslan kulesin sen. Aslan parçası şükür. Oo, yatma yerleri de var yanında. Oba. 2 dakikaya dönerler geri, bir şey olmaz. Hop. Ayı olayı. 15.30. Sıçtım çarkına. Biraz çok ses çıkmadı mı? Buradan ne kokumu alıyor ne sesimi. Bildiğim kadarıyla hiçbir bok aldığı yok. <laughs> Ayı öldüreceğiz. Kokumu alıyor olabilir bu ha.
Ayı o almıyor. Ayı dedik ama ya. Tırıvırı. Şurada bir tane daha vardı az önce. Anda şu. Very easy. Bak. Bunun için ayıyı yalan edebilirim. İki tane hayvan öldür diyor bana. Ya bu görev çok acelesi yok. Dediğim gibi buradan hani öldürürsem kalitelisini öldüreceğim. Tırıvırı. Tırıvırı bunlar, tırıvırı. Şu arkadaki şu iş yapıyor. Ama o göt gelecek mi acaba buraya? Çok merak ediyorum. Bu tırıvırılar bayağı tırıvırı yani böyle mal mal dolaşıyorlar. Gördüğünüz üzere. Tipe baksana. <laughs> Taf yollar şapşik. Böyle biraz eşeği andırıyor. Aha ayı. Easy. Ayı easy. Hadi bakayım. Ne diyorsun ya? O beni gördü mü şimdi ciddi ciddi burada? Kokumu mu aldı? Hayır, yatsam da yatmasam da aynı şekilde görünüyorum. Hani bir değişiklik yok. Yalnız bu ayıyı da ilk defa bu kadar yakından gördüm ha. Galiba. Hatırlamıyorum. Öbür dallama gelsin. Gönder gelsin babacığım. Öbürü gelsin. Oğlum bu ayı sesi değil mi ya? O mu böğürdü? Yok baba yani. Görse bu da görür herhalde. Çok mu tırvırı bu ya? Şu an gördü galiba. Kokudan olabilir ya. Vallahi koku gibi geliyor bana. Hani bak şimdi ayı bu taraftan bana doğru gel. Şimdi korktu. Birkaç dakika sonra tekrar buraya gelecek o. Çünkü daha saati var değil mi? Aynen. 15 kaça kadardı? 15.30'a kadar. Siyah ayıların yeri burası. Bu taraftan yaklaşırsa belki şansım olur. Şunun gibi. Oğlum sabit dur lan. Of. <laughs> Çok vurdum, çok vurdum. Ne yapayım lan? Bir tane ayı lazım. Yok ayı. Oo. Kaç tane mermi gelmiş? Oo, oo. <laughs> Darma duman ettim herifi. Çok mu attım lan? Pardon ya. Aa, bir tane mi mermi var? Ha yok, iki. İlkinde sağ ciğerini vurmuşum. İkincisinde sağ ciğeri de delmiş. Mideyi de oha liver'a kadar. Yuh. Ciğere kadar git. Ciğerini sökerim yavrum. Böğrünü böğrünü. Class 7 male 137 kilo. Aslan parça. İyizem'de 4. klas. Güzel. Bu güzel güzel. Şu ana kadar muhtemelen... Bismillahirrahmanirrahim. Şu ana kadar vurduğum en sağlam hayvan olabilir. Olabilir diyene kadar. Neredeydi o? Hunting log. History. White tail deer. Harbi mi lan? Ne diyorsun ya? Oğlum daha önce Black Bear ben vurmuşum. Hatırlamıyorum. <laughs> Hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum. Ve vurduğumda easy ne 16-5 trophy rating. Çok mu anasını ağlattı galiba. Pardon. Neyse gelirsin şimdi ya. 2 dakika beklerim. Bir tane daha avlayacağız. Tüfeğim de şekil ha. Üstünde geyik var ama ayı vuruyoruz. Olsun. Şöyle bir bakayım göreve. Yes. Tamamız. He. Oha. Merhaba. Miner. Geç. Oyunu ilk aldığımızda grup halinde paldır küldür gitmiştik. O ya 6. ayın 22'si. Ben de kafayı yiyeceğim diyorum. Ayı falan vurmadım. O ara kalabalık girdik. 5 kişi mi neydik? Paldır küldür herkes bir tarafa koştu. Patır kütür sıktık falan. O kesin ya. Ta Haziran ayında vurduğumuz. Yani Black 1, Black 1, Black 1. 3 tane ben hangisine ne vurdum bile hatırlamıyorum. Yani benim ilk tek başıma vurduğum ilk abi bu. Ama geyikler her türlü çok çok daha fazla akıyor ya. Tam olarak niye öyle emin değilim ama bayağı fark var. Dikkat de etmedim lan orada trophy point neyden nedir falan diye. Üst üste vurduğun zaman katlanıyor falan, onu biliyorum da. Onun dışındakini bilmiyorum. Ya bak vururum seni. İkinci hayvanım olursun benim. Tek attım ya lan. Küçücük hayvan. Vururum seni dedim. Miner miner dolaşıyorsun burada. Parçık pinçik etti direkt. Cash Season Trophy Rating 39. Hangisi cacık? Silver, Gold, Diamond. Diamond'da 56 oluyormuş yani. Ya bunlar bir şey değil abi o zaman.
Ne bileyim. Fırlamaları vurmak zor çünkü ya. Özellikleri daha önce konuşmuştuk galiba zaten değil mi ya? Kafamıza göre vereceğiz diye. Hani çünkü bir sonrakine geçmek için zaten 5 point daha harcı toplamda mı diyor, şeyde mi diyor emin değilim de şuna verdiğim zaman bir dahakine bakacağız işte. Aa, açıldılar lan. Toplamda 5'miş. Onu da öğrenmiş olduk. Buradan istediğime gidebilirim. İstersen reset diyebiliyorsun 17.500'e maşallah bayağı da kol gibiymiş. Perk'e gelecek olursak da bunda da buna veriyormuşum. 2'de increases duration before you need to exhale when holding your nefesini tuttuğunda daha az zaman gerekiyormuş tekrar nefesini tutma olayına. Yani peş peşe nefes tutma muhabbeti. Verdim gitti. Bu ayrıyetten spell'di. Aynen, unlock short range zero. Sonra bakarız onlara ya. Sıkıntı değil. Dur bakayım. Vurabilirsem bir tane daha vuracağım. En azından 15.30'a kadar. Bu arada yeni görev. Read more da varmış bu arada. Y'ye bastığın zaman read more diyor. Side mission, completed mission, story mission'lar da burada. Photograph two different black bir fotoğraf. Fotoğraf makinem var mı benim ya? Track mission dediğin zaman gösteriyor. Travel to Chila. Tamam. Optional use the Predator Jackrabbit color. Harvest two coyotes. <laughs> Bunlar yapmadıklarım herhalde. Track mission deyip yapabiliyorum. Duruma göre şu an bana verdiğini şettiriyorum ya. Ya şeytan diyor ama o da tırvırı ya. Tırvırı ya. Şeytan diyor buradan çak. Nereye çakıyorsun anasını satayım. Hayvan burada. 366 metre. İnip de yanına gitmem baba. Geçeceksin ona. Buraya hayvan geldi geldi gelmedi. Bugün paydos. Ayı vurmuşum, şey vurmuşum, kurt vurmuşum. Tamam ben ya. Çünkü burası bayağı bir morardı. Buraya gelmek istemeyebilirler. Ya gele gele bu mallar dolaşıyor sürekli burada ya. Ama geliyor yani. Kanman bana mısın demiyor. De bunu ne yapacağım abi? Bu hiçbir işe yaramaz ki ya. Tırıvırı. Nerede oğlum senin? Bir tane vardı sende. Bir very easy vardı sizin sürüde. O nerede? İki tırvırıydı bunlar. Bir tane very easy vardı da. Bu tarafı hiç gelmedi galiba ya. O gelse şansımı denerdim de. O benim kokumun gittiği yere doğru galiba. O zaman ben yavaştan paydos vereyim ya. Bugünlük avcılığımız bu kadar olsun. Güzel avlandık. Bir dahaki görev zaten şurayı gösteriyor ki şurayı açmak lazım. Burayı açınca muhtemelen burada da bazı yerler açılabilir. Hatta buralarda safe house yok işte. En yakını şu galiba tabi. Buradan başlayacağım. Yukarı doğru yardıracağım. Hatta ve hatta sen şimdilik uzasana şuraya bir.
Fıs fıs alayım. Her seferinde unutuyorum. Oyuna girdiğim gibi ATV'ye atlıyorum diye başlıyorum gitmeye manyak gibi. Ondan sonra yolda aklıma geliyor. Anam, fıs fıs unuttum. Abicim bana fış fış lazım. Fış fış. Nerede o? Equipment'ta consumable'dan şu. 3000. Kaç kullanımlık bu? Scan, bir dakika. Slightly reduce the intensity of your odor to get even closer to trophy animal before detection. Her kullanım 30 dakika diyor. Ya al gitsin ya 3000. Allah'tan kork, para birikiyor da birikiyor. Ne yapacağım başka? Yani silahlardan rifle şeyimiz de skillimiz de abi daha çok ya. Buralara daha var. Daha çok işimiz var bizim. Ya en azından level atlasam şuna işte 11 levelde. Şuna geçtiğim zaman biraz daha rahatlarım belki. 1500 yard diyor. Yard olarak bunda bir şey söylemiyor da. Ya metre falan sadece bu gösteriyor galiba ya. Bilmiyorum, emin değilim. Neyse, bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.